Bir baktım masama böyle bir şey koymuş bizimkiler. Harbiden direkt Çin'den gelmiş arkadaşlar. Bunu şuradan gösterebilirim size. Şimdi... Aha!
Oha!
Telefon mu geliyor? China, thank you. Arkadaşlar selamlar. Gameplay çekmek için uyandığım bir günde bir şeyle karşılaştım. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Yani beraber bakalım istedim. Biraz böyle tipim kayık, kusura bakmayın. Daha kendime gelemeden çünkü bu olay yaşandı. Bir baktım masama böyle bir şey koymuş bizimkiler. İşte Kübra'ya, Ahmet'e falan sordum, dedim bu ne? İşte Çin'den gelmiş falan dediler. Zaten normal bir kargocu bu değil, farklı tipli bir kargocu getirmiş. Hani ben de şunu söyleyeyim. Harbiden direkt Çin'den gelmiş arkadaşlar. Yani bizim şeydeki, Türkiye'deki pubg Mobile ofisine falan uğramamış bu. Bunu şuradan gösterebilirim size. Diğer yazılar önemli olabilir belki ama şu China şeyini, aynen China ile Vural Üzül net olsun istersen. Yo gerçi gönderilen adres. Yani Çin'dekilerin adresini paylaşsak kızar mı bize? <laughs> İşte bir baktım ki dostlar direkt olarak Çin'den gelmiş. Yani bizim Tencent göndermiş ama Türk yetkililer değil. Yani direkt olarak Çin'deki yetkililer göndermiş. O yüzden çok merak ettim bunun ne olduğunu ve bunu videoda açarız dedim. Bu sefer videoya denk gelemedim maalesef. Keşke birkaç saat sonra denk gelse harbiden. <laughs> Yine videoya denk gelecekti. PUBG Mobile'dan falan birçok kez paket aldık dostlar. Hani içinden güzel bir şeyler çıktı ama ilk defa Çin'den gönderiliyor. Yani Türkiye şubesine hiç uğramamış. Direkt olarak Çinler göndermiş. Konnichiwa demeliyim, ne demeliyim bilmiyorum ama şöyle yapacağız dostlar. Ben bizim Ahmet'i çağırayım şimdi. Bunu beraber açalım. İçinde ne varmış bakalım. Ardından da oyunda almadığımız birkaç destansı vardı. Onu böyle fırsat bulup almaya zaten ben yer arıyordum. Bugüne kısmetmiş diyelim. Paket açılımını yapıp içinde ne varmış diye baktıktan sonra oyuna geçelim. Almadığımız destansıları alalım. Ama gerçekten bunun içinde ne var çok merak ediyorum. Hani harbiden merak ediyorum. Çünkü ağır da bir şey yani. Çok da ağır değil ama yani siyah kutu falan garip. Ahmet Bey çok teşekkürler yardımınız için.
Rica ederim abi, ne demek.
Efendim çok, çok kibarsınız sabah sabah.
Paketin yarısı benim olursa.
Bak. <laughs> Sence ne çıkacak peki? Bir tahminin var mı?
Tablo gibi bir şey çıkar herhalde, seni postalamışlar mı?
Oğlum ben bunu ne sandım biliyor musun? Bak uyku <laughs> sersemliği, plaket geldi diyorum içimden, <laughs> tamam mı? YouTube'da yani çünkü arkadaşlar bakın hatırlar mısınız bak kesin hatırlayan çıkar, YouTube'dan gönderilen bütün plaketlerimiz aynı böyle bir kutudaydı. Şey diyorum bak işte plaket gelmiştir lan falan diyorum. Sonra diyorum ki oğlum hani yan kanal 1 milyon olmadı, bu kanal 10 milyon <laughs> olmadı, neyin plaketi olabilir? Sonra baktım ki YouTube'dan değil direkt Çin'den. Direkt China diyor lan. Wasabi Wasa falan yazıyor.
İçinde yemek olabilir abi.
<laughs>
Balık var, çiğ balık.
Yarası olmasın da.
Abi kendine sablamadı onu.
Yani ben niye tornavidayla açmaya çalıştığımı şu an bilmiyorum zaten.
Desem ben getirirdim.
Sabah sabah sakarlığım da üzerimde. Oğlum bunun içinde enteresan bir şey var ha. Bu arada gerçekten arkadaşlar hani pubg Mobile hayatım boyunca ilk defa direkt Çin'den hediye aldım. Neymiş la bu acaba? Bizim Türk yetkililerin büyük ihtimalle haberi bile yok.
Çinliler direkt bizim adrese öyle kargo gönderebiliyor mu lan?
Gönderebiliyorsa iyiymiş o.
Oo, oğlum bu Çinlilerden korkulur ha. <laughs>
Abi direkt Çin'den geldiyse UC kodları falan yok mudur ya içinde böyle?
Harbiden bir de şey, Çin UC kodları. Yani nasıl biliyor musun? Pro.
<laughs> Yok da.
<laughs> Mesela bir kodda 50.000 falan var. Nasıl? Öyle bir şey olsa of, sonsuza kadar UC yüklemezsek çok.
Şey varmış abi de bir kod çıkıyormuş. O kodu yazınca it suit geliyormuş. <laughs>
Bu hayatımda <laughs> duyduğum en mantıklı fikirdi. Vallahi arkadaşlar bayağıdır da paket açmıyorduk sizlerle. Özlemişim. Tamam, açtım bu arada. Şimdi kaldıracağım ve bitecek. O yüzden şu anda lütfen birer like atmayı unutmayın. Bu tarz şeyleri sevdiğiniz için ben de bu tarz şeyleri video dahilinde yapmak hoşuma gidiyor. Bu sefer video denk gelmedi ama olsun, ben yine de siz sevdiğiniz için direkt olarak kaydı başlattım. Bakalım içinde ne varmış. Hemen şöyle birlikte açıyor. Onunu avradını.
Bu ne abi?
Oha bu ne? Lan bu ne? Şeffaf poşet mi bu? Belli oluyor mu yani? Böyle çok enteresan bir yapıda oldu.
Bin poşeti gibi duruyor aslında.
Lan ne bir poşeti bu?
<laughs>
Aşırı kaliteli bir şey bu.
Çıkartırsan bence daha belli olur abi.
Bak. Bunu nasıl anlatabilirim lan?
Ha şu an anlaşıldı aslında.
Su gibi anlaşıldı mı?
Aynen.
Yani bak şu dokunman, yani dokunman ve hissetmen lazım buna. Böyle dokununca çok enteresan bir hissiyatı.
Ben de dokunayım mı abi ya?
Sen de bir dokunsana canım. Değil mi?
Oo çok iyi. Çok iyi.
Sanki sudan yapılmış gibi. Neyse tamam. Şöyle çıkartalım dostlar. Aa. Oğlum sadece bu poşetin içindekiler varmış. Başka bir şey yok. Şimdi. Aha.
Oha! <laughs> Telefon var ya.
Telefon mu lan bu? <laughs>
Acaba telefon işbirliği de mi direkt gönderdiler? Xiaomi şey onların da telefon markaları var ya abi.
Aa öyle bir şeyse atamam ki bunu. Direkt pubg Mobile mi markası? Direkt mobil.
PUBG Mobile değil abi, Çinlilerin.
Arkadaşlar marka pubg Mobile ise tamam, sıkıntı yok yani bizden pubg Mobile sonuçta bizim hani oyunumuz falan da.
<laughs>
Bir telefon reklamıysa kusura bakmasın, böyle ucuza kapatamayız yani bu işi. <laughs> Bu ne bu arada? Ben bilmiyorum, tamam buna bakacağız ama bu telefon gibi harbiden kutusu.
Abi okutup telefon abi satıp hamama falan gidiyoruz.
<laughs> Telefonu satıp niye hamama gidiyoruz oğlum, şaka mısın lan sen? Aa.
Oo.
Oo çok güzel lan bu da.
Şeye benziyor böyle.
Sana bir şey diyeyim mi? Çin'den geldiği çok belli, paketler aşırı kaliteli. Bilmiyorum niye.
Türkiye'den gelse bin poşetine koyarlardı.
Yani aşırı kaliteli paketler. Bunda ne var mesela bilmiyorum. Buna bakacağız. Buna da bakacağız. Aklınızda tutun. Oğlum niye bunlar dokusu bu kadar güzel lan? Hepsinin dokusu çok güzel. Bak dokusu güzel ya, dokusu. İşte evime gelen hediyeyi övmeye çalışıyorum.
<laughs> Çin'den geldi diye.
<laughs> O sırada. <laughs> Aa bunda bir şey var.
Üniforma mı ne o?
Ama bak tut şuraya bir mıncıkla.
Aa, sert bir şey battı bu arada.
Aa ne lan bu? Aa, bana da battı. Ne lan bu?
İğne gibi bir şey var galiba.
<laughs> Tuzak. Tuzak bu.
Abi ne yaptın ya?
Lan oğlum ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Anında bir de böyle bir şey var.
Bu şeye benziyor abi. Kampa gittiğinde hazır yemeklerin paketlerine benziyor.
Bak şu detayı falan çek şuradaki. Yani arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Niye bu kadar güzel bir paketleme oğlum bu? Bak şu çizgiye şeride falan çek abi. Winner winner chicken dinner falan yazıyor. İşte kask var falan. Yani çok özenilmiş paketleme. Poşet zaten aşırı güzel. Kutu biraz fazla büyük ve niye simsiyah onu anlamadım. Kutuyu bir kaldırdım.
Poşet disco şey gibi abi böyle. İçinde disco varmış gibi.
Abi poşet bak, bu poşeti var ya, yani hayatın boyunca şey yapman lazım, koruman lazım çünkü çok güzel harbiden.
Böyle bir 300 lirası var abi.
Bunu arkadaşlar, bunu var ya, bunu size dokundurmam lazım bunu ya. Yani harbiden. Bu ne lan böyle? Çok sudan mı yapılmış oğlum bu?
Abi sergi yapıp herkese dokundu.
Şey değil. Bak ambalaj gibi olsa bıcık bıcık olması lazım. Bakın hiçbir şey olmuyor bak. Anladın mı? Değil. Yani nasıl diyeyim size?
<laughs> Şey değil mi? İzi şuradan çok komik çıkıyor.
Bak su renginde bez gibi. Anladın mı yapısı? Hani kumaş gibi ama şeffaf. Çok vallahi enteresan bir kumaşı. Hiç görmedim böyle bir şey. Arkadaşlar yani şaşırmam görmemişliğimden. <laughs> Kusura bakmayın.
Bence daha önce kimse görmedi abi. <laughs>
İşte sondan başa doğru gidelim. En son bunu çıkarttık.
Ben ondan yemek bekliyorum ama. Bozulmasın diye hidrojen mi basıyorlar? Ne bas?
Wasabi kokuyor. <laughs>
Çinli içine parfüm sıkmış.
Çinli kokuyor. Şaka şaka. Şey ambalaj kokuyor.
Wow.
L bedenimi bile biliyor. Oğlum koskoca Çinliler bedenimizi biliyor ya. Ulan harbiden.
Belki de herkes elle gönderdiler.
Çinlilerin bedenini bildiğini görünce bazı şeyleri başardığını anlıyorsun.
<laughs> Oha. Bence bir şey değil mi? Çok kaliteli bir şeye benziyor.
Oy. Adamlar böyle bir şey gönderdiyse o zaman.
Black top, big t-shirt, Billy.
Oy. Sana bir şey değil mi? Güzel ha. Yakıştı mı?
Çok bilmiyorum ki.
Bir önceki tişört mü bu mu?
<laughs> Ben modadan anlamıyorum abi. Bozmuyorum abi.
Bozma bozma.
Ama burayı koysam var ya.
Oğlum harbi arkadaşlar yakıştıysa ama bir şey değil mi? Bak güzel ha, sırttan falan nasıl? Vallahi yakıştı mı harbiden ya? Oğlum yakıştıysa yakıştı, yakışmadıysa yakışmadı da.
Yakıştı abi, yakıştı.
<laughs> Şu lafı söyle.
<laughs>
Tamam şimdi böyle bir şey var. Aa bir dakika dur.
Dikenli aç abi.
Tamam bunu sonra önce bu. Dikenli buydu değil mi?
Aynen.
Lan bundan ne battı bize? Aa fermuar. Çin fermuarı.
Wow.
Konnichiwa.
Saklama kabı.
Mousepad var galiba orada.
Lan ne mousepad'i? Ay bu ne? Bak bize bu girdi.
Aa o ne abi?
Arkadaşlar şu bize girdi.
Düdük. Düdük mü ne o?
Çin'den gelen şey bize girdi yani. İnşallah virüs yoktur. Bu ne lan?
Ben mouse...
Bayrak lan bu.
Aa harbi bayrak. Aa o çiviler de eve bunu asalım diye.
Mazinde bir tarih yatar. Yaşa PUBG Mobile. Ne mutlu seni sevene.
<laughs>
Ya bunun renkleri ne PUBG Mobile'in? Aa PUBG Mobile Fenerbahçeli lan, sarı lacivert.
Aa harbi. PUBG Mobile'in gerçek yüzü.
Mazinde bir tarih yatar. Yaşa PUBG Mobile. Tamam. Teşekkür ederim bu bayrak için de. Ne mutlu seni sevene.
Fenerbahçe yıldızı aldığında abi bununla çıkarsın dışarıya.
<laughs> Fenerbahçe muhtemel Fenerbahçe şampiyonluğunda benim şekli şemali. <laughs>
<laughs> PUBG Mobile bayrağıyla.
Millet Fenerbahçe sanıyor, ben aslında PUBG Mobile için seviniyorum.
<laughs>
Ben Fenerliyim arkadaşlar da yani şampiyon olmamızı beklemiyorum ya.
Bir şey değil mi? Ben en çok bunu merak ettim. Ha. Hem küçük hem de paketi çok orijinal ya.
Evet. Aynen. Paketi çok doğru devam et şu anda arkadaşlar. Kesinlikle hak veriyorum.
Aa ben şeyi unuttum abi, telefonu.
Ya telefon değilse?
Bence telefondur abi. iPhone 13 Pro Max.
Bu ne oğlum?
O ne abi? Sticker mı ne?
<laughs> Sticker. Sticker.
Aa <laughs> abi sticker.
Sticker lan bu? <laughs> Lan sticker mı lan bu? Bakayım.
Kasa yapıştırsana abi.
Ana sticker lan bu harbiden.
<laughs>
Sticker lan bu ama. Arkadaşlar biz niye böyleyiz ya? Hayır bana paket göndermesin kimse ya. Ben niye bu kadar heyecanlanıyorum? Aa şey.
Zarf.
Sevdiğin kişiye göndermek istediğinde buna yazıyorsun.
UEFA Şampiyonlar Ligi finali bileti.
Buraya da şey. Oo. Kart şey lan bu, postal mıydı? Postal mıydı?
Postal küçük olan da abi üstüne yapıştırılandı postal.
Ha bu ne? Bu ya adını unuttum ya. İlkokulda öğrettiler bunu da. Arkadaşlar yani sene olmuş 2023. Hala mektup gönderdiğini mi düşünüyor insanların Çinliler ama.
Türkiye'nin <laughs> gelişmi.
Şimdi geldik zurnanın zırt dedi.
Oo.
Bakayım bir dakika, telefon olabilir mi diye bakıyorum. Olabilir.
Abi kesin olabilir ama kırdın bu arada.
Ama olabilir bu arada bak harbiden.
Abi ne yapıyorsun?
Bak.
Abi atma atma, kıracaksın.
Bu oğlum kırmam, niye kırayım? Be to one.
Çok kötü ses ya.
Be the one. Be the one.
Bence tam telefon ismi gibi.
Aa be the one. Berivan.
<laughs>
<laughs> Bidwan. Aa, bizde Berivan, yabancılarda Bidwan.
<laughs>
<laughs> Tamam, açıyorum. Dum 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 dum.
Abi sağlam bir şeyse.
Telefon mu geliyor? Aa,
Zort. Bu ne abi?
bu ne oğlum?
Bu ne abi? Altın mı?
Altın mı lan?
Gerçek altın mı? Bu daha iyi olur abi.
<laughs> Biz de sürekli şey kaliteli bir şey olsun istiyoruz. Altın mı lan bu? Oo, altın pubg mobile gelmiş.
Ya abi onu.
Oo.
Isır onu. Gerçek mi abi?
Ben anlamam ki niye ısırdım. <laughs> Niye, nasıl anlıyorlar ısırınca?
Bilmiyorum ki.
Yani aa, harbiden ısırınca nasıl?
Hiç altın ısırmadım abi.
Yani ısırınca ne oluyor? Yenirse altın mı oluyor?
Tadı güzelse.
Yalnız bunlar çok güzelmiş ha. Ne lan bu böyle? Heh.
Rozet gibi bir şey galiba.
Görünüyor mu?
Altın sesi mi bu abi? Aslında külçe altına benziyor.
Bu duyduğum altın sesi. Altın bu.
Külçe altın.
Allah Allah.
Bozdurup hamama gidelim abi.
Bu arada arkadaşlar 20 Royal Pass'ın çekiliş sonuçları bugün Instagram story'imde, Instagram Vural Üzül. Soruyorsunuz, yorumlara yazıyorsunuz, görüyorum. Şimdi ben burada çekeceğim videodan sonra.
<laughs> Sorduklarına pişman oldular.
Story'mi atacağım, bilginiz olsun. Oğlum bu telefon değilmiş Ahmet bu ya.
Altında bir şey var mı acaba? Altında gizli telefon.
Bunun altında bir şey atıyor. <laughs>
Altında külçe altın var. Abi anasını ağlattın ya.
Ya ben valla ben hayvan bir insanım ya. Tamam arkadaşlar, işte telefon yokmuş da böyle tatlı tatlı pubg mobile jest yapmak istemiş. Direkt Çinliler gönderdiği için açıkçası valla yani sevindim yani. Teşekkür yani, keşke bilsem dilinizi de. Konnichiwa. <laughs>
Abi bunlar ellerini birleştirip eğiliyorlardı ya abi.
Aa, Matara Masuko.
<laughs> O Matara Matsuko mu şey?
<laughs> Evet. China. China. Oldu mu?
Oldu herhalde.
Şöyle mi yana?
Aa ayaklar.
China, thank you.
Mail olarak atarız bunu abi.
Bunu <laughs> bize mail olarak sen de atıyorsun.
<laughs>
<laughs> Derler ki Allah seni kahretmesin, bir daha atmayacağız ama. Kendi dilinde et, biz zaten translate ederiz derler bence. Vallahi arkadaşlar yani güzelmiş. Çok teşekkür ederim. Çok çok hele paketlerine bayıldım bu arada. Şu paketi harbiden hayatımda gördüğüm en kaliteli poşet falan olabilir bu arada, onu söyleyeyim. Şimdi biz şu destansıları alalım, oyuna geçelim. Let's go. Evet şimdi dostlar, şöyle bir durum var. Bu arada bayrak iyiymiş ya, değil mi? Baksanıza. Güzelmiş. Vallahi beğendim. Şöyle bir durum var dostlar. Benim bilmediğim, gözümden kaçan çok ince bir ayrıntı varmış. Hani harbiden nasıl bu ayrıntıyı gözden kaçırırım bilmiyorum ama şurada dostlar ucuza gelen tam olarak 2 tane destansı varmış. Hatta 3 tane, özür dilerim. 3 tane destansı var. Ben nasıl olur da bunu görmem? Siz nasıl olur da bunu işte burada 3 tane destansı var demezsiniz. Nasıl bunu kaçırdık bilmiyorum ama çok ucuza 3 tane destansı var. Bunları kesinlikle almamız lazım. Çünkü 300 destansı... Lan bu ne?
Aa, burada da kasa çıkıyormuş da, bunu da bilmiyordum. 300 destansıya çok az kala dostlar. Bu tarz fırsatları kaçırırsak zaten 300 destansı olamayacağız bildiğiniz gibi. Hemen buradan bir destansıyı çekelim. Bakalım kaç UC? 15.000 UC ile başlıyoruz. Bakalım kaç UC'ye geliyor. Geç yapamıyoruz mu bunu? İlk destansıyı almak için başladık. 15.600 UC ile başladık arkadaşlar. Bakalım ne kadar UC'ye denk gelecek. Harbiden merak ettim. Hepsini kökle almak ne kadar? Bir tanesini almak ne kadar? Hepsine bakmış olalım. Ha bu arada ses mikrofonun ayarı biraz kısıkmış. Umarım sesimi çok az duymuyordunuz. Şu an düzelttim. Bir tane daha vurduk. Bu geçilmiyor mu ya? Galiba geçilmiyor dostlar. Şöyle hemen bir tane daha vurduk. Emojileri falan var mı acaba bu setlerin? Tamam, başlığı verdi. Oha, bayağı pahalıya gelecek galiba. Oha, biri vuruş kaça çık? Biri vuruş Oha! Hayır, bu bayağı pahalıya gelecek. Ana. Destansı ver la. Abi yok artık, 1680'e vuruyoruz bir tane. 2180'e vuruyoruz. Oha, bayağı pahalıya geliyormuş. Buna bakalım şimdi. Hesaptaki UC'ye bile yetmeyecekler. Ben var ya çok hızlı bir şekilde alırız diye düşünürken başıma gelene bakın. Tuzak lan bu. Oo, çok saçma bu arada. Harbiden beklemiyordum <laughs> bu arada onu. Ters köşe oldum şu an. 12 tane parçacı buradan aldık. La erken ver la bari. Kaç kere daha gel? 1, 2, 3, 4 kere daha vermeyebilir vermeyecekse. 4 kere de ne kadar yükselebilir? Aa, destansıyı verdi. Aa, çok iyi. Seti de verirse gidiyoruz. Tabi vermeyecek değil mi seti? Seti son ana kadar vermeyecek büyük ihtimal ve süründürecek. Ya bütün UC'mizi bitirmiş olduğumuza inanamıyorum. Neredeyse bitirdik. Hadi oğlum. Abi lütfen bari silah verme şu an. Silah verme, direkt destansıyı ver hadi lütfen. Hadi. Aa, helal lan. Tamam. Teşekkür ederim. Yani şöyle düşünelim. 13K'ya yok 10, 13, evet 13K'ya ortalama 3 tane destansı bizim hesap için arkadaşlar çok mantıklı oldu bence. Bu arada şunun tipini merak ettim ha. Şunun tipini. Lan bu neymiş böyle? Oo. Vallahi enteresan bir setmiş bu. Buna böyle bir tane Robocop gibi bir tane şey vardı ya, çanta. O gider aslında da o var mı bende acaba? Robocop gibi çanta, Robocop. Robocop gibi çanta bende yok. Mecha Godzilla mı ne? Onun bir çantası vardı. Biz onu almadık mı benim hesaba? Neyse şimdi şeye bakalım. Ne kadar destansı kaldığına bir bakalım arkadaşlar. Artık hani yıllardır uğraşıyoruz. Hemen şöyle destansı gösterişe geldik. 264 olmuş. Son 6 30 36. Son 36 set. Yani ne zaman bilmiyorum yani şu an bir şey de diyemeyeceğim gerçi ama son 36 arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Buradan da bu arada bir şeyler falan gelmiş ha.
Kasalar masalar. 310 tane ben bayağı kasada biriktirdim. <laughs> Bu nasıl bana denk geldi lan? 351 tane klasik biriktirdim bu arada arkadaşlar. 500 yaptığımda açacağım onları da bir videoda, haberiniz olsun. Kendi hesabımda kasaları bildiğiniz gibi aralara sıkıştırarak açıyorum. Yani herhangi bir videonun arasına sıkıştırıyorum. Valla ben şimdi UC bu kadar gidince çok şey yapamadım arkadaşlar. Sizce hani değdi mi? Yani bu fiyatı bu kadar normalde bu kadar destansı almaya çalışsak alamayız. Yani otomatikman bu bizim için bir fırsat olmuş oluyor. Sizce değdi mi? Bunu soruyorum ben. Bana sorarsanız değdi diyebilirim. Çünkü normalde de bu fiyatı bu 3 tane destansıyı alamam ama sizin fikriniz de önemli dostlar. Bu setle de oynanmaz bu arada oyun içinde, onu söyleyeyim de. Ben eski setimi yapayım da. Gameplay falan denemeye başlayacağım çünkü. Bu videoluk bu kadar diyelim dostlar. PUBG Mobile'e buradan çok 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 teşekkür ediyorum. Sabah sabah öyle mutlu olduk. Sağ olsunlar, düşünmüşler, düşünmeleri yeter diyelim. Çok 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 teşekkürler. Sizlere de teşekkür ederiz dostlar. Burada olduğunuz için kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.